Bu cam silin şeyi. Bu böyle vakumluyor, tutuyor ama oldu da ki bir şey oldu bilmem ne. Hem kaybolur ya da ne bileyim giderken motora falan zarar vermesin diye. Ben hemen şöyle çok basit bir şey yapacağım. Şunu deliyorum. Deldim mi? Aman dikkat edin. Deleyim derken genleşme kabını delmeyin. Bunu işaretledim alttan. Bir, iki. İçine de kaçırmayın, tıkanmasın şey. Tamam mı? Deldik mi abi? Deldik. Bak çok basit bir olay. İşte deldiğimiz delikler geniştir inşallah. Çok basit bir olay abi. Hemen cır-, cırdımızı aldık. Hemen böyle. Hop bir buraya. Hemen bir tane de şuradan şöyle geçiriyoruz. Şimdi bunun böyle bulmak öyle bulamazsın. Bulsan dünya para. Orijinali gibi de olmaz. Vakumunu tutmaz. Ah. Ne oldu dayı? Şunu şöyle döndür. Tamam, bitti. Şimdi bu problem olur mu buna? Bak daha uçmaz kaçmaz. Bu iş bu kadar. Bedava bedava konuşmayın bak. Hemen şunu hatta yalandan keselim. Hmm. Böyle. Fazlalıklarını aldık mı? Hop.